Cümleten selamun aleyküm. Hepinize merhabalar, saygılar, sevgiler, hayırlı geceler efendim. Saatlerimiz 00.15'i gösterdiğinde Kekeç Kenan yayında, yayında.
Aman dikkat! Bu program bağımlılık yapar.
Eyvallah, eyvallah. Yeni gelen dostlar, yeni gelen arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Hayırlı geceler. Evet, şöyle bakalım efendim kimler var, kimler yok. Neler var, neler yok. Bu gece bizleri neler bekliyor, neler yaşayacağız. Karşımıza neler çıkacak. Ne tür belalarla, ne tür salaklarla uğraşacağız. Birazdan gör. Oh,
Bir şey diyeceğim.
Merhabalar.
Acaba merhaba.
Acaba ne?
Benim müziğe mi oynuyorsun yoksa sen oradan müzik mi açtın?
Bende bir şey çalmıyor. Müptela oldum. Masum'a oynadım. Masum oynaması.
Ha, tamam.
Gayet iyiydi yani.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyi, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Allah iyiliğini versin. İyi gidiyor işte. Dükkanı açtık. Bismillah dedik bakalım. Neler olacak neler olmayacak ben de bilmiyorum tam.
İyi. Ben de bir haftadır yoktum ya.
Öyle. Yolumuzdayız yani.
Bir haftadan fazla oluyor hatta. Yandım da.
Aa, ne oldu, geçmiş olsun.
Evet, üzerime su döküldü ya. Şöyle komple yandım.
Geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun.
Çok sağ ol.
İz falan kaldı mı yoksa geçici mi kalıcı mı?
İnan bilmiyorum. Kalabilir de kalmayabilir de. Daha belli değil. Üstler geçti de.
Anladım. Üzerine su dökülmüş. Yani su döküldü diye seviniyor gibisin şu an. Yani niye gülüyorsun? Sen Allah'ım ya.
Hayır geçti.
Yani
Geçti ya, o yüzden gülüyorum.
anladım, anladım, anladım. Hayırlısı, hayırlısı.
Ay. <laughs> Yoksa niye sevineyim?
Ya öyle bir gül yani bunu söylerken yüzündeki mimikler ne bileyim. Neyse canım. Neyse.
Neyse artık.
Evet chat.
خدای دل از آشل باز دواره باز دواره.
Haydi bakalım. İbo hoş geldin İbo. İbo Çevik.
نماندم داغ ای درد که همیشه همیشه میمانه تو چشم من مثل شیشه، مثل شیشه.
Arkadaşlar hoş geldiniz. PK'ları bol bol ki.
İska.
Demek, emek, emek. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Selamlar Mokoko ailesi. Birazdan iki katı görevi gelecek. Bakalım iki katında neler olacak? Saatimizin ilk PK'sı. Alemde teksin. İsim Keyif Kenan'dır. Eyvallah, eyvallah. Ah. Ben şu aspiratörü bir açayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Ne oldu ya? Bu alemde teksin. Anladık arkadaşlar. Aynı şeyi yazıp niye duruyorsunuz? Kopyala yapıştır yazamayın. Yapma, yapma.
Biliyorsunuz.
Ahucum bana mı dedin?
Hayır hayır sana demedim. Chat'le konuşuyorum şu an.
Ha tamam. Aa. Can hoş geldin Can.
Azarlıyorum onları ya.
Senin adın neydi demiş.
Aleykümselam.
Anladım.
Berlin Boss.
Zafer Bey hoş geldiniz Zafer Kalfacığım.
Berlin Boss ben seni bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum?
Benim mi?
Berlin Boss.
Berlin Boz. Ne olmuş?
Ben bir yerden Bilmiyorum ki tanıdık geldi adı. Profil falan.
Anladım. Olabilir. Bilmiyorum. Ben de duydum ama Berlin Boss.
Ne diyeceğim, senin bir hesabın daha var galiba. Çünkü sen burada çok görmüyorum seni.
Ben de hesap çok ya. Ben birinden ban yiyorum, öbüründen açıyorum. Öbüründen yiyorum, öbüründen açıyorum. Hep böyle ilerliyor yani.
Yani yayınlarda ban yenilecek bir şey de yapmıyorsun aslında ama.
Kim? Ben mi?
Niye ban yiyorsun?
<laughs> Ho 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 ben.
Aleykümselam. Evet. Gör, yani bazen izliyorum seni ama öyle ban yiyecek bir şey yapmıyorsun ya. Belki de bana denk gelmiyor.
Bazen beni neden banlamadılar diye ben bile şaşırıyorum biliyor musun? Yani
<laughs> Ay yok lan neler.
ciddiyim ya.
Olsun ya. Boş ver. Kimse için değmez.
Boş ver.
Səni qəlbimə gizləmişəm, başqasını sevməmişəm və xəyanət etməmişəm.
Haydi chat.
Ya arkadaşlar ama ya.
Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz.
Amma sən
Hepinize saygılar, sevgiler, hayırlı geceler diliyorum efendim.
Zaten bir haftadır yayın yapmıyorum.
ağır olsa da duymalısan, mənim ən böyük yanlışımsan.
Sağ ol, sizler de
Aa.
Ağlama ürək, o buna layiq deyil inan. Tərk edən sonunda peşman olur hər zaman.
aramı korumak zorunda.
O sənə yaşatdıqlarını özü yaşamadan
Aa. Selam iyi yayınlar demiş. Aleyküm selam Onur'un delisi.
alıb.
Melih'cim eyvallah sağ ol canımsın, teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Avucum kendine çok iyi bak.
Sen de iyi yayınlar, hoşça kal.
Sağ ol sana da teşekkür ederim.
Yayınlar, hoşça kal.
Sağ ol sana da teşekkür ederim.
Amma sən ürəyimlə oynamısan, ağır olsa da duymalısan, mənim ən böyük
İyi geceler Kenan demiş. İyi geceler efendim, teşekkür ederim, çok sağ olun. Ahu hep gelsin demiş. Ahu'nun hep gelmesine gerek yok. Sen hep oraya gidebilirsin canım.
ağlama ürək, o layiq
Evet, sert erkekim. Bakalım ne kadar sertsin. Engelliyorum seni.
eden
Bu engeli de bir sert, bir gir bir del geç oraya bak. Hayırlı yayınlar diliyorum demiş Murat Erdemli. Eyvallah.
o sənə
İyi yayınlar kardeş diyor. Teşekkür ederim efendim, çok sağ olun. Bu gözlük sana çok yakışıyor demiş. Eyvallah eyvallah.
alıb
Cümleten selamünaleyküm, iyi yayınlar. Eyvallah Kenan bugün ayrı bir tarzsın diyor. Öyle miyim?
səni qəlbimə gizləmişəm, başqasını sevməmişəm və xəyanət etməmişəm.
Ciddi olamazsın. Kevin'in mikrofonu. Hoş geldin bebeğim. Ama
Amma sən ürəyimlə oynamısan, ağır olsa da duymalısan, mənim ən böyük yanlışımsan.
Antalya'dan selamlar. Migo iyi yayınlar diler demiş. Teşekkür ederiz. Evet, yavaş yavaş toparlanıyoruz.
Tülay'ı alsam mı acaba? Yok abi, Tülay'ı nasıl alayım ya? Dur bir alayım bakayım ne yapıyor Allah'ını seversen. Merhabalar efendim, TikTok'un en güzel kadınını aldık yayınımıza şu anda. Nasılsınız Tülay Hanım?
İyiyiz. Sıralamada mısınız? Bakayım da bir.
Vallahi değilim lan. Art niyetle geldiysem var ya.
Yok be, ondan demedim.
Alakası bile yok.
<laughs> Hani bakayım kaç K yeriz diye bakayım dedim.
Niye geldim biliyor musun?
Heh,
Geçen çok biraz ağır oldu. Şu anda da kimsem yok. Bunu bile bile geldim.
biz de öyle sohbet.
Dedim ki bugün senin günün olsun.
Ya hele.
Kandırdım. Kandırdım.
Neyse, win de yokmuş. Bende de win yok.
Yok yok, kimsem yok lan. Vallahi yok. İkinci PK'm.
Benim de.
Ne kadar çok ortak yanımız var ya.
Evet arkadaşlar, ekranları tıklayalım.
Chat.
3 6 Mafia. Mafia. What the world been waiting on, man? It's going down. We gonna let you know how we make it come. Hey, Red Goose got me loose. Gone up patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone. Like, ooh, I'ma act a damn fool. Ooh, I'm about to act a fool. Yeah. Goose got me loose. Gone up patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone. Like, ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Yes, sir. A new roll tonight. I got my money looking right, but I ain't trying to fight. But if a sucker
Evet, iki katını bekliyoruz efendim. Bakalım iki katı gelecek mi? İki katı geldiğinde burada neler olacak? Şu anda heyecan dorukta. Tülay Bülbül ve KEKEÇ Kenan PK'sına hepiniz hoş geldiniz.
I'm too clean for this. I'm too clean for this. Figure it would happen, so I brought my team for this.
Yes, sir. I'm the realest player, trap star, selling the biggest bricks. I'm the realest player, rap bar, smoking purple licks. Step up in the club, I got love, cause I'm rich. Your girl between my legs, do me up like I'm licorice. 25 stacks at the bar, ice on my wrist. Step up to this pimp and get your braided hair, wig split. Back off in my shit,
Herkesin beklediği o hız görevi giriş yapıyor ve iki katıyla. Bakalım neler olacak? Neler yaşanacak? Birazdan Kekeç Kenan yayınında her şey belli olacak. 2800 istiyor. Allah belasını versin. Allah'ın belaları. 2800 var mı baba? Var mı? Elimizde, ayağımızda, cebimizde, yorgan altı, yorgan üstü, battaniye altı, yastığın altı, üstü, kenarı, dolabın altı, halın altı var mı? Var mı 2800?
Göksel Bey, bir sigara alabilir miyim içeriden ya lütfen? Birazdan yakacağım çünkü belli. Al, hız görevini bile tamamlayamadık. Al işte. Al. Al işte. Al. Kekeç bitmiş. Ananın sayesinde. Ananın yüzünden oldu bunlar hep. Boom. M97 giriş yapıyor. M97. Bay Zelenski eyvallah.
Slow, slow, slow. Been living by the moment, shorty, so we gotta go. Yeah, tears up in my eyes, I don't know how, 'cause I feel cold. Every single day, I've been living without a
Zelenski. O nasıl bir isim oğlum ya? Zelenski ne? Neyin ki anlamadım. O ne oğlum ya? Bay Zelenski ne ya? Ne biçim? Can! Can eyvallah Can, hoş geldin. Arkadaşlar bu PK'nın böyle bitmeyeceğini şu anda her ikimiz de biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Bu PK'nın sonunda neler olacağını ben de bilmiyorum çok açıkçası. Yani çok değişik bir PK. İki katını tamamlayamayan ikimiz son saniyelerde neler olacağını biz de bilmiyoruz ya. Allah hayırlısını versin inşallah. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Berlin Rami. Evet başladılar. Evet işte bu. Lan!
Mokoko! O nasıl bir giriş Allah'ın kitabını yiyeyim. Burak o 25! Mokoko! Bak bir şey diyeceğim Tülay. Eğer burada olduğunu biliyorsam en adi bilmem neyim.
Yok canım, olabilir. Orada da olabilir. Yani. Niye olmasın?
Evet. Ben inan dün biraz çok ağır oldu diye geldim. Hani dedim siz benim kafama vurun bir 150-200 falan ama olmadı.
Yok ya. Nerede 150-200?
<laughs> Nerede? Sanki hiç görmemiş ya.
Görmedim.
Sana bırakıyorum.
Yani O ne?
Sana bırakıyorum. İstersen giderim, istersen kalırım. Çünkü 1-0. Sen bilirsin nasıl istiyorsan.
Tamam, bir tane daha yapalım o zaman.
Yapalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz dosta